Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ünitemizde Life ünitesi Daily Routine bölümündeyiz. Vocabulary bölümümüz var arkadaşlar her şeyden önce. Ondan sonra Days of Week dediğimiz haftanın günleri var. Months var, aylar, onlara bakacağız. Onları görüp öğreneceğiz arkadaşlar. Ve ardından Adverbs of Frequency dediğimiz sıklık zarfları var arkadaşlar. Onlara bakacağız. Evet. Vocabulary. Get up. Get up kalkmak demek arkadaşlarım. Brush teeth. Brush teeth. Diş fırçalamak. Have breakfast. Kahvaltı yapmak. Leave home. Evden ayrılmak demek arkadaşlar. Get up, brush teeth, have breakfast, leave home. Get on the bus. Otobüse binmek. Have lunch. Öğlen yemeği yemek. Öğlen yemeği. Come home. Eve gelmek. Have a rest. Dinlenmek arkadaşlarım. Get on the bus. Have lunch. Come home. Have a rest. Do homework. Ödev yapmak. Watch TV. Televizyon izlemek. Have a shower. Duş almak. Read a newspaper. Gazete okumak. Do homework. Watch TV. Have a shower. Read a newspaper. Have a dinner. Akşam yemeği. Bunu lunch'la karıştırmayın arkadaşlar. Have a lunch öğlen yemeği demek. Have a dinner akşam yemeği demek arkadaşlarım. Feed the cat. Kediyi beslemek. Play soccer. Futbol oynamak. Take a nap. Kestirmek, şekerleme yapmak arkadaşlarım. Have a dinner, feed the cat, play soccer, take a nap. Days of week, haftanın günleri arkadaşlar. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Thursday, perşembe. Friday, cuma. Saturday, cumartesi. Sunday, pazar demek arkadaşlar. Evet. Months, aylar arkadaşlar. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. December, Aralık.
Evet, burada da arkadaşlarım adverbs of frequency var. Adverbs of frequency sıklık zarfları demek arkadaşlar. Bir eylemin ne sıklıkta yapıldığını ifade eden zarflardır arkadaşlar. Yani bir eylemi ne sıklıkta yapıyorsunuz? Onu söylemek için arkadaşlarım buradaki sıklık zarflarını kullanıyoruz. Nedir bunlar? Always, usually, often, sometimes, rarely ve never arkadaşlar. Always daima ve her zaman olarak çevirebiliriz. Usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, rarely nadiren, never da arkadaşlarım asla ya da hiç olarak çevirebiliriz. Sıklık zarfları cümlede fiilden önce gelir arkadaşlarım. Şekil A'da görüldüğü gibi I usually play soccer after school. Ne dedik? Fiilden önce gelir dedik. Peki buradaki fiilimiz ne? Play arkadaşlar. Fiilimiz play. Sıklık zarfımız play'den önce, yani fiilden önce geliyor arkadaşlarım. I usually play soccer after school. Evet. Notumuz var arkadaşlar. Never cümleye olumsuz anlamı katsa da olumsuzluk eki olan not ile kullanılamaz. Neden? Çünkü never zaten olumsuz bir kelime arkadaşlar. Asla ya da hiç, asla yapmam, hiç yapmam anlamında zaten kendisi olumsuzluğu ifade ediyor. Ayrıca ilaveten gidip de oraya not yazarsak olmaz. Not, not'a gerek yok. Sadece arkadaşlarım never yazarsınız, olur biter. Örnek: I never do homework on Fridays. Cuma günleri asla ödev yapmam. Buraya not eklemeye gerek yok. Çünkü cümle komple olumsuz zaten. Yapmam diyor. Etmem anlamında arkadaşlarım. Diğer örneklerimize bakalım. She always goes to work by bus. Yine gördüğünüz gibi kişi zamirleri, subject pronouns dediğimiz öznemizden hemen sonra frequency of adverbs gelmiş arkadaşlar. She'den hemen sonra geliyor, görüyorsunuz arkadaşlarım. How often do you go shopping? How often, ne sıklıkla alışveriş yaparsın? How often do you go shopping? I sometimes go shopping. Bazen ara sıra shopping yaparım, alışveriş yaparım anlamında.
Diğer örneğimiz Alex rarely meets his friends after school. Evet, burada rarely neydi arkadaşlarım? Nadiren. Alex nadiren okuldan sonra arkadaşlarıyla buluşur diyor burada. Yine ne yapmış? Özneden sonra gelmiş arkadaşlarım. Kişi zamiri dediğimiz, subject pronouns dediğimiz, özne dediğimiz fiilden önce geliyor arkadaşlarım. Özneden de sonra geliyor arkadaşlarım. İkisinin arasına geliyor yani. Frequency of adverbs'lar arkadaşlar. Thank you very much for listening to me. Thank you very much for